Merhaba arkadaşlar. Burası Ağrı Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi. Şöyle görüyorsunuz, bu ağaç kurumuş. Su verilmediği için ağaçlar kurumuş. Şöyle görüyorsunuz. Yani elimizde geldikçe buradaki ağaçları sulayalım. Yani ağaçlar susuz kalmasın. Şöyle görüyorsun, bu da yavaş yavaş kuruyor. Şöyle yaprakları görüyorsunuz. Şöyle görüyorsunuz. Bu yapraklar da yavaş yavaş kuruyor. Şu görüyorsunuz altta. Baksana, hiç su yoktur. Hiçbir şey yoktur. Yani buradaki verilen emek yazıktır, günahtır. O kadar emek veriliyor, o kadar gelip dikiliyor ama sulanmıyor. Şöyle görüyorsunuz. Yani burada ne kadar ağaç var hepsi sulamamız lazım. Yani elimizde geldikçe bunu yapalım ki Doğubeyazıt şehrimiz bir yemyeşil güzel bir şehir olsun. Bu toz topraktan kurtulalım. Şöyle gördüğünüz gibi ağaçlar yavaş yavaş kuruyor.